Güzel bir av havası gününde Strawberry Otel'inde arkadaşlarla buluşup Büyük Vadi'ye ava gidecektik. Tam otele yaklaşmışken birinin bana seslendiğini duydum.
Hey you, I need a hand here. This damn con man sold me a serum made from rhino horn for a little problem I've been having. It didn't work, so I took it to a pharmacist. Turns out it's just water, table salt, and flour. You gotta help me find the bastard.
Right. So, which way to go?
Not sure. I reckon he's hiding in town somewhere. I'll keep looking here, if you can check the other side of the river.
Birisi adama ilaç diye su, tuz ve un satmış. Biraz sinirliydi. Bu güzel dolandırıcılığı kimin yaptığını merak ettim ve ben de adamı aramaya başladım.
New low.
Whew. <laughs> What's that smell?
Adamı tuvalette saklanırken buldum. O da bana onu arayan adamı biraz kötüledi.
Hey there. Sell any miracle cures lately? Hear that rhino horn is real hard to come by.
Shh. I get it. I get it. Just keep it down, will you? That limp dick sent you here, didn't he? He's a vile man. I did the women out here a favor. Don't tell him I'm here, please. Oh, God.
Tuvalete saklanacak kadar korkuyorsa bir haltlar çevirmiştir diye düşünüp gidip diğer adama onu bulduğumdan bahsettim. Hem de yüzleşmelerini de izlemek istedim.
Well, any luck?
Swindler's waist deep in shit over behind the woodworks.
Okay, I'm gonna make him drown in that shithole.
Bu sahnede iki seçenek var. Eğer adamı öldürmesine izin verirseniz onurunuz düşüyor. Eğer adamı öldürmesine izin vermezseniz onurunuz düşmüyor ama adam yine de kendi kendini öldürüyor.
I ought to chop your pecker off, you goddamn bunko artist.
Yeah. No, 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 no. Wait, wait, wait. I worked for the other customers, I swear. Did you take it like I said?
Shut your phone box, rhino horn. My ass, you sold me hardtack in a bottle.
Stay the hell away from me. I don't deserve this.
I'm no piece of meat. Untie me.
What a lunatic.
Christ!
I can never thank you enough. <laughs> Well, coming out.